Da tabii davetlisi. Demiş ki sadrazam senin düğün mü daha güzel benim düğün mü? Efendim demiş benim düğün. Padişah bozulmuş tabii. Nasıl olur ya demiş. Efendim demiş sizin padişah gibi bir misafiriniz var mıydı? Benim padişah gibi bir misafirim var demiş. Ya eşiniz almış size o hediyeyi. Hanımefendi kendi elimle yaptım diyor. Zehir olsa iyi ver. Zehir zaten olmaz. Kendi elimle yap. Ya naza geliyor. Fazla naz aşık usandırır. Çocuklarımızı bu konuda kötü örnek olmayın. Fazla naz aşık usandırır. Şimdi kendi elimizle yaptığımız şeyler anneden babadan gördüğünü çocuk ileride yaşar. Yani bir çocuk yemek yemede nazlanıyorsa, bir çocuk problem üretmede nazlanıyorsa anne ve babadan görmüş olduğu yanlış tavır ve davranışlardan dolayıdır. Onun için çocukları eğitirken önce çocuklardan önce büyükleri eğitmemiz lazım. Bu iş büyüklerden başlayacak. Büyükler işi bilecekler, büyükler usul bilecekler, büyükler metot bilecekler. Allah'ın izniyle göreceğiz ki o zaman aileler daha düzenli hale gelecektir. Ve anne babayı çocuklar da sadece iyi bir aşçı ya da eşler anne babayı iyi bir anneyi iyi bir aşçı, efendim iyi bir hizmetçi gibi görmeyecekler. Eşler ya da çocuklar babalarını bankamatik, bodyguard olarak görmeyecekler. Böyle de var mı hocam? Evet. Kocasını bodyguard olarak görüyor çoğu, biliyor musun? Eşi var desinler. Bankamatik olarak görüyor. Paran kadar adamsın. Hani anlatılır. Adamın bir gözü körmüş. Her gün eli dolu gelirmiş ama cebi doluymuş. Bir gün efendim eve kese, eskiden fileler vardı. Boş gelmiş. Aa herif senin gözün kör müydü demiş. Hayır. Birbirinizi takdir edin. Zaman gelir insan dağı kaldırır. Zaman gelir darıyı kaldıramaz. İşte darıyı kaldıramadığınız zaman hep beraber olacağız. Çocuklarımız zaman zaman bunları anlatacağız. Al gülüm ver gülüm öyle olmaz. Süs biberi gibi değil mi? Çocuğa her şeyi böyle. İşte karnını doyurdum, sırtını giydirdim. Peki kalbini ne yaptın? Olmaz. Öyleyse bu hususta da ölçüyü, dengeyi iyi kurmak ve çocuklarımızı zamanında eğitmemiz gerekiyor. Unutmayınız. Evlat büyütmek başkadır. Devam edin. Evlat eğitmek, evlat yetiştirmek başkadır. Evlat yetiştirirken temel sermayemiz iman, bilgi, ihsan olmalı. Cemal olmalı, cemil olmalı, güzellik olmalı. Bunları güzel bir şekilde yetiştirebilmenin gayreti içerisinde olmalıyız. Açın sahabe-i kiramı anlatırken eski kitaplarda güzel Müslümanlardan bahsederken özellikle güzel bakımlı bir fidan gibi değil mi?
Kur'an-ı Kerim'de evlatlarını Allah için adayan, işte Ali İmran'ı düşünün, İmran hanımını düşünün değil mi? Hazreti Meryem'i ne diyor? Allah'ım bunu senin yoluna adıyorum diyor değil mi? Evlat Allah için olacak. Bu niyetle yetiştirilecek ve bu gayret içerisinde eğitilecek olursa onlar gerçekten evlat olur ve salih evlat olur. Amel defterlerinizi kapatmaz. Rahman'ın kullarının bir duası vardı. Estağfirullah. Vellezine yekulune Rabbena heblena min ezvacina ve zürriyatina kurrate ayunin ve cealna lil muttakine imama. Allah'ım bizim eşlerimizden ve çocuklarımızdan gözümüzü aydın edecek nesiller ver. Ve bizi müttakilere imam kıl. Sen müttakiye önder, müttakilere sıradan değil. Talip olacaksın ki evlatlarında salihlerden olsun. Saygıdeğer kardeşlerim, tabi bu genel bir konu. Tabir yerindeyse bir usul konusu gibi oldu. Dağınık anlatmamaya gayret sarf ettim. Aslında konuyu her bir başlık, size arz etmiş olduğum her bir başlık ayrı bir seminer, konferans olarak anlatılabilir. Bundan dolayı sözün özü. Arabamız var. Arabamızın haftalık, aylık, yıllık bakımları var mı? Yapmasak ne olur? Bak şimdi değil mi? Devlet ne yapıyor? Baktırıyor sen bakmazsan. Hepsini tamamlatıyor. Ona göre değil mi? Zaman zaman ailemizi bir bakıma alalım. Bu kırıp dökmek için değil. Birbirimizi küsmek, kırmak, dağıtmak için değil. Tabir yerindeyse hani tasavvufta bir tefekkür mevt vardır, tezekkür mevt vardır. Her gün adam ölümü bir hatırlar. Şöyle kendimizi bir bakıma alalım. Hanımımızla baş başa verelim seherlerde. Seherde gel hanım ya. Çünkü Allah'ı çok zikreden erkekler, çok zikreden kadınlardan olmak için seherde beraber kalkmak lazım. Onun için size kısaca 5S formülünü takdim ediyorum. 5S. Bak bir daha gelirsem sorarım bu anlattıklarımı ha. Hani elinizde hiç kağıt kalem görmüyorum ben sizin. Var mı? Aferin. Ha, o kardeşler belki gelince sizi kurtarabilirler. Bak bak. Burada vekalet caiz değil. 5S formülünden bahsediyorum arkadaşlar. Bu 5S formülünü unutmayın. 1. 5S formülü. Sofra birliği. Mümkün mertebe yemeğinizi evinizde çocuklarınızla birlikte yiyin. Mümkün mertebe. Sabah kahvaltısı. Kalkın üşenmeyin ya. Bir kadın eşini çocuğunu yemek yedirmeden gönderiyorsa Allah hesap sorar. Çünkü akşam yemeği 7'de yese bir adam, Ta öğleye kadar, 12'ye kadar kaç saat biliyor musunuz? Günün en yorulacak zamanı. Bir çocuk en yoğun zamanı. O aç geçiriyorsa o dönemi kafası az çalışır. Verimli olamaz. Onun için sofra beraber. Akşam yemeği evinizde yiyiverin. Ben şahsen evimden çıkarken işte bir ihtiyacınız var mı soracağım gibi gecikecekse mutlaka şunu beklerler. Ben gelemeyeceğim, izin isterim, şu saatte ya da şöyle geleceğim. Onlara zulmetmeye hakkım yok ki. Samimi söylüyorum, bizim işte şeyimiz çok. Sağa sola ben evimden yemiş olduğum soğan ekmeğin tadını Konya'nın ya da Türkiye'nin her tarafına giderim. En kral yerinde yemek yesem almam. Bu bana daha güzel gelir. Çünkü ben biliyorum. Orada sadece elin adamı tamam beğendirmek için her şeyi yapar ama ben inanıyorum ki benim eşim bu yemeğin içine gönlünü de katıyor. Ben inanıyorum ki gözyaşını da katıyor yemeğin içine. İnanıyorum onun o kadar değer verdiğini. İnanıyorum çünkü. Elim Hazreti Fatma'nın eli olsun diye belki yapıyor yemeği. Öbür taraftaki adam benim paramı almak için. Ama benim eşim duamı almak için bana yemek yapıyor. Daha çok hizmet edeyim, koşayım diye bana yemek yapıyor. Yani genel söyleyeyim. Burada enaniyet noktasından söylemiyorum. Genel söylüyorum. Anladınız değil mi? Sofra birliği. Birinci S bu. İkinci S seccade birliği. Hocalar olarak bu hususta diyecek Şükrü Hocam ya biz zaten imamız. Hep şimdi Adana'ya bir yere ile konferansa gitmiştim. Böyle biraz nafilelerden bahsettim. Dedi ki arkadaş hocam dedi ya biz 5'i çok zor buluyoruz. Bir de onun yanına 5 katıyorsun. Böyle olacak. Olgunlaşmanın yolu oradan geçer. Seccade birliği. Beraber otur, çocuğunuz görsün ya. Değil mi? Beraber zaman zaman namazı birlikte kılın. Nafileler var. Zevait nafileler var. Revatipler tamam onları git camide kıl. Değil mi? Zaman zaman nafileler, zaman zaman fırsat bulduğumuz zaman cemaat olalım evde. Çocuklar görsünler. Seccade birliği. Unutmayın. Seyahat birliği. Ha hocam ya şimdi şeyden haberin yok. Şartlar şöyle. Bunun kolayı var ya. Gidersiniz bir gün beraber muhabbet edilir değil mi? Ama kırıp dökmek için değil. Zaman zaman böyle seyahat edin. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne yapmış? Hazreti Ayşe annemizle koşuya çıkmış biliyor musunuz? Hatta ilk yıllar Hazreti Ayşe annemiz geçmiş. Tabi müsait bir yer. Milletin içinde yarışmıyor şimdiki deliler gibi. Müsait bir yerde. Ondan sonra daha sonra Hazreti Ayşe annemiz biraz şişmanlamış. Efendimiz onu geçince Efendimiz diyor ki bu eski, hani sen beni geçtiydin ya bunun rövanşı diyor bak. Görüyor musunuz? Seyahat. Efendimiz anlattım ziyaretlere, ziyafetlere analarımızı götürür beraber giderlerdi.
Kaç oldu? 3. Sayın bakayım. Sofra, seccade, seyahat. Şimdi en zor olanına geldik. Sayfa beraberliği. Ne demek? Beraber Kur'an okuyun. Beraber bir kitap okuyun. Beraber bir ders saatiniz olsun. Hatta çocukları okumaya alıştırmak için çocuklar okudun, siz dinleyin. Aa ne kadar güzel okuyorsun. Hadi bir dinleyelim. Dinler yapın, dinleyin yani. Sayfa beraberliği. Mutlaka bir televizyonu kapatın. Ya biz sizin kapatmayacağınız saatlerde konuşuruz, kafanızı yormayın. Biz izleyin bari. Tamam mı? Bir kapatın, haftanın bir gününü ayırın kendinize bir akşam. Hem aile meclisi olur, hem bir sayfa beraberliğiniz olur. Ve sevgi birliği. Birbirinizi sevin. Sevgi. Sevgi evlatlarınıza verebileceğiniz en güzel hediyedir. Birbirini seven annenin evladı, anne babayı da sever, çocuklar da aile de çocuğu sever. Sevgiyle yetişenler de güzel bir ağaç gibi verimli, bereketli olur. Evet. Demek ki çocuk, bir daha söyleyelim, büyütmek başka, çocuk eğitmek başkaymış. Bugün sizlerle neyi konuştuk? Şu 5S'yi bir daha tekrar edelim, bitiriyorum. 5S. Sofra birliği, seccade birliği, seyahat birliği, sayfa birliği, sevgi birliği. Ha, aile bu işte. Bunu yapın, haneniz cennet olur. Rabbim hanelerinizi cennet bahçesi etsin. 45 dakika oldu. 5 dakika aldım, hakkınızı helal edin.